Merhaba arkadaşlar, benim adım Matthew LeBleu ve bugün size çok güzel bir sürprizim var. Benim sürprizim bu.
뿅! Merhaba. Ben Kore'den gelen Dahee.
Onun YouTube kanalı var. Adı Koreli Arkadaş. Aşağıdaki kutularda koyuyorum her şeyi. Bir de yorumlarda koyacağım. Bir de şuraya tıklarsan onun kanalına gidersin. Bugün konumuz yanlış anlaşılan Türkçe şarkılar. Bir tane kelime var Türkçe'de ve bu kelimeyi söylemekten çok utanıyorum. Çünkü benim aksanım da R baskınlık yapıyorum. Ve ben bu kelime söylersem farklı bir anlama geldiğin, geliyor. Yani kelime Y A R A M. Dahi sen bu kelimeyi söyleyebilir misin? Bakayım yanlış söylüyor musun diye.
Yaram.
Bir daha söyle.
Yaram.
<laughs> Peki doğru. <laughs> Doğru söylüyor galiba ya. Doğru söylüyorsun galiba. <laughs>
Sen söyle bakayım.
Tamam, korkuyorum ama.
Tamam, söyle bakayım.
Tamam ama bana tuhaf bakma, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Yaram. Yaram.
Bana pek şey gelmiyor.
Gelmiyor mu? Tamam.
Evet, galiba Türklere
Yanlış anlarlar galiba. Anlıyor musunuz ne dediğimi? Bak sen söyle.
yaram.
Ben de yaram. <laughs> Farklı bir şey söylüyorum galiba. <laughs> Ama çok da ayıp bir şey. Dahi. Üç sene önce bu şarkı yeni çıktı. Türkçem yeni çat pat deyip çat pattı. Ve e, bu şarkı çok ünlüydü. Videolarda duydum. Yanlış anladım. Ve şimdi daha iyi e, dinleteceğim. Acaba daha iyi benim gibi yanlış anlayacak mı diye. Yoksa maşallah mı diyeceğiz? Doğru mu anladı? <laughs> Tam şarkı. <laughs> Um, ilk şarkımız Rafet el Roman, Yaram Ne Kana Ne Kabuk Bağlarsa bir şey. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Tamam.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur kalan.
Anladın mı?
Kabuk ne demek?
<laughs> Kabuk şey, yaralandığın zaman kanıyor ya. Ondan sonra um, <laughs> kabuk Korece neydi bilmiyorum. İngilizce'de e, kanıyorsun, kesiyorsun burada. Sonra şey oluyor üstünde. E, e, kabuk bakalım mı? Kabuk. <laughs> Bizim Türkçemiz zayıf.
Hmm, anladım.
Bu bu.
Anladım.
Tamam. <clears throat>
Kabuk.
Yaram ne kadar ne kabuk bağlar.
Ya. Ha. Ama şey kelime demek istiyorum. Sen ne diyor? Ben sana dedim ya yaram.
Evet, bu yaram, ya, yaradığım yer.
Ha.
Benim yara, yaralandığım yer. Yara.
Aa, evet evet doğru doğru doğru.
Onlar ne kadar?
Kanarsa.
Evet. Kabuk.
Larsa.
Evet.
Ha doğru anladın. Çok beş. <laughs> Ben yanlış anladım. İkinci şarkımız Yaren ve Karlos. Yanarım. Bu biliyorsun biliyorsun.
Ben bu şarkı biliyorum galiba. Yanarım, yanarım.
Evet.
<laughs>
<laughs> O şarkı. Tamam, ben bu kısmı da yanlış anladım baya. Hazır mıyız arkadaşlar?
Benim kanayan yaramsın.
<laughs>
Hmm, sen benim için böyle çok acı bir, hani yaradığım bir, beni yaram gibi, burada mesela bir yara oluyor ya, onun gibi benim için acı bir birisin.
Ya ben. Maşallah ya. Evet. Evet doğru anladı ya. Ben mi sapığım yoksa? <laughs> Bilmiyorum, yanlış anlıyorum. Tamam. <laughs> Tamam. Biz de kanki olacağız, bana sapık diyor. Bak bu kısmında neyi anladım biliyor musun?
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar giden.
<laughs> Diyor ya yaram. Yaram. İki Y A R R. Ha, burada yazacağım bak. Y A R R A yumuşak E I M. Bu <laughs> tamam, söyleyeceğim sana, tamam mı?
Tamam söyle.
<laughs>
Artık söyle.
What the fuck bu? Y A R R A yumuşak G I M anlıyorum. Yani penis demek.
Ben anlamadım.
Türkçe'de.
Ha.
<laughs> Ben onu anlıyorum.
Ha. Sen öyle anladın.
Evet. Ben adam diyor ki yaram ne kadar ne kabak bağlar. Ben anlıyorum. Ben diyorum yaram yani yaram anlamıyorum. Şey anlıyorum.
Sen ne kadar sapık birisin.
<laughs> Değil.
Kalkarım giderim.
Ben onu anladım şarkıda.
Tamam bu tamam. İkinci şarkı sen ben...
<laughs> Ya onu anladım. Ben diyorum niye böyle bir şarkı var diyorum Türkçe'de.
Siz takip etmeyin Matthew.
<laughs>
O tehlikeli.
Ben diyorum ki niye kanıyor, niye kabuk? Çok iğrenç bir şey. Nasıl bir şarkı bu diyorum ben.
Sen nasıl böyle anlıyorsun?
<laughs> Acaba tek ben mi yanlış anlıyorum yoksa siz de mi?
Tek sen.
<laughs> Yoksa başka insanlar yanlış anladı mı? Sadece ben isem o zaman terk ediyorum ben ülkeyi. <laughs> Ay ya, Türkçe konuşmak zor ya. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki abone tuşuna basmayı unutun. Bir de e, <laughs>
Unuttun mu? Basmayı unuttun.
Aa, Dahi ya. Tamam bir dakika.
Ben söyleyeyim mi senin için?
Tamam sen söyle.
Eğer videosunu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone tuş burada ve benim kanalımda Matthew ile birlikte yaptığım video da var. Onu da izlemeye gelin. Linki burada.
Aynen şuraya olacak.
Şurada. O zaman kanalımda bekliyorum. Sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Kalk, evi temizleyeceğiz. Camiye çok güzel bir fikir.